Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. 22 Ocak 6 Şubat arası kimseye söz vermeyin. Çünkü Türkiye'nin en güzel, en etkili ara tatil kamp programını başlatıyoruz. Haydi bakalım içeriğinde neler varmış, şöyle hızlıca bir göz atalım. Sevgili arkadaşlar, 22 Ocak'ta başlayıp 6 Şubat'a kadar devam edeceğini söylemiştik. Dönem sonu kamp programı adını verdik. Tabii ki tatilin dibine vurmak isteyenler online mı sloganıyla hareket edeceğiz. Sebebi ne? Sebebi tabii ki şu: hem eğlenin hem keyif yapın hem de çalışın diye sizler için böyle bir çalışma programı organize ettik. Biliyorsunuz LGS'de 90 soru sayısal ve sözel oturumlarına gireceğiz. Sözelde 50, sayısalda da toplamda 40 soruyla birlikte bir müfredatı geride bırakarak bir sınava gireceğiz ve tabii ki bir kamp programıyla hareket edersek bizler için çok büyük avantaj olabilir. Sevgili arkadaşlar, bu bir yarış Eylül'de başladı ve herkes koşmaya devam ediyor. Sizler bu koşuda eğer bir kamp programıyla hızınızı arttırırsanız birçok kişinin çok büyük bir farkla önüne geçersiniz. Çünkü onlar aynı şekilde koşmaya devam etmiyor. Neden mi? Çünkü tatil moduna çoktan girdiler bile. Yavaşlama onlar için mümkün oldu. Evet arkadaşlar, kişiye özel bir kamp programıyla ilerliyoruz tabii ki. Daha önce de söylemiştim, yine söylüyorum. Yani bugün şu kaynaktan şu soruları çözün diye değil de sizin kendinize oluşturabileceğiniz en uygun programı nasıl bulursunuz? Bunları anlatıyoruz sizlere. Tabii ki alt tarafta yer alan programımıza şöyle bir göz atmanızı istiyoruz. 40 dakika ders 10 dakika ara şeklinde toplamda 3 tane oturumu yaparsanız bir periyodu tamamlamış olursunuz. 30 dakika ara verirsiniz ve yine 3 tane 40 dakika yaparsanız 2 periyodu tamamlamış olursunuz ve bu kampımız için yapmanız gereken her şeyi yaptığınız bir süreyi geride bırakmış olursunuz. İşte şimdi serbestsiniz ve günün geri kalanını istediğiniz gibi planlayabilirsiniz. Arkadaşlar LGS konuları Türkçe, matematik, fen, inkılap, din ve İngilizce özelinde bu şekildeki PDF'leri açıklama kısmına bıraktık. İndirip çıktısını alıp duvarınıza asabilirsiniz. Bitirdiğiniz konuları, eksik kaldığınız konuları, nelere önem vermelisiniz, bunların hepsini tek tek buralara, alt taraftaki yerlere ayrıca yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir dönem, koskoca bir dönem çok hızlı geçti ve tabii ki bunu birçok kişi tatil olarak nitelendiriyor. Biraz önce de ifade ettiğim gibi eksik konularınızı belirler. Bir programla hareket ederseniz kamp programı sizlerin derece yapmasını sağlayabilir. Geçtiğimiz yıl kamp programına katılan arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde dereceler yaptılar. Türkiye'nin dört bir yanındaki en güzel fen liselerini kazandılar. Neden bunlardan biri de siz olmayasınız? Arkadaşlar 16 gün devam edecek olan bu kampımızın menüsünde neler var şöyle bir bakalım isterseniz. Evet, burada videoyu durdurarak tek tek hangi gün neler var bir bakabilirsiniz tabii ki. Özellikle kaynak çok soruluyor. Hocam hangi kaynaklardan çözeceğiz diye. Evet, biliyorsunuz Toy Akademi'de hangi soru bankalarının nasıl olmasıyla alakalı bir çalışmamız olmuştu daha önce ve sizlere sıra dışı yayınlar ulaştırmıştık. Bu yayınların tabii ki geçen kampımızda kullandığımız en önemlilerinden biri belki de profesör serimizdi. Henüz çözmemiş olan arkadaşlar varsa bu kampımızda kullanmak üzere Toy Akademi'nin profesör serisinin birinci ve ikinci serisini kullanabilir. Da yine eksiklerinizi kapatmak üzere planladığımız soru bankası serimizi, TMF serimizi ya da paragraf soru bankamızı edinirseniz bu kampta ihtiyacınız olan tüm sorulara bu şekilde ulaşmış olursunuz. Hocam benim kendi kaynaklarım var, hala onları çözüyorum diyen arkadaşlar varsa kendi Kullanabilir. Yine bunun yanında hocam benim hiç param yok, ben soru bankası alamayacağım, nasıl halledebilirim diyen arkadaşlar varsa onlar da Milli Eğitim Bakanlığı'nın ODSGM platformuna girdikleri takdirde gerek beceri temelli sorular gerekse çalışma fasiküllerinden oluşan binlerce soruyu indirebilir. Tabii ki burada indirebileceğiniz linkleri de aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kendinize günlük ne kadar soru hedefimiz varsa onları arkadaşlar çözeceğiniz şekilde programlamalarınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar okulda bile ilk gün ders işlenmiyor ve tabii ki bizim de kampımızda ilk gün ders yok. Ne yapacağız? Hep birlikte tek tek o günü keyifli hale getirmek için elimizden geleni yapacağız. Yine buradaki PDF'lere de aşağıdan ulaşacaksınız. Dolayısıyla burada hangi gün, kaçıncı gündeysek, neler yapmamız gerekiyorsa tek tek o gün onu yapmaya gayret ederseniz kamp bizim için 3000 soruyu geride bırakacağımız, deneme çözeceğimiz ve eksiklerimizi kapattığımız bir kamp programı olur. İşte buna dikkat edin arkadaşlar. Sıra dışı bir kamp programını bizlerle birlikte başarıyla tamamlamış olacak. Evet sevgili arkadaşlar, 16 günlük bu serüvende kimler bizimle beraber, bunları da tek tek duymak istiyorum. Görüşmek üzere.